Artık kamberi ayarlayabiliriz. Kamber için de lastikleri söküyoruz. Bir çift, yani bende bir çift ayar aleti var. O yüzden önce bir tarafı söküyorum. O tarafı yapacağım. Ee, arka tarafta toe'yu ölçmenize çok da gerek yok. Çünkü e, onlar şu iç insertleri nasıl kullandığınızla alakalı sabitler. Ama yine de kontrol olsun diye ölçebilirsiniz. Ben şunları kullanacağım. Tabii. Ee, bunları sıktım. Ha, şöyle bir e, tüyo verebilirim. Şimdi kamberler bozuk gözüküyor. İşte üç buçuk burası, burası iki buçuk. Ee, şimdi bu kamber, kamberlink şiminin o turnbuckle'ından ayarlayacağız. Şimdi benim e, her zaman uyguladığım bir şey var arabaları toplarken. E, arkadan baktığımda arabaya şu çizgi sağda kalacak şekilde her turnbuckle'ı ayarlıyorum. Hani sağ sol simetrik değil de her tarafı ileri ittirdiğimde kamberi artacak şekilde yapıyorum. Yani mesela bunun kamberinin arttığına eminim şu anda. Çünkü tik sağ tarafta. Ama mesela burada sol tarafta. O yüzden bunu geriye çevirmem lazım. Ha, bu neden önemli? Çünkü mesela bir yarışa çıkacaksınız. Acele bir ayar yaparken hani bunları takmadan ben atıyorum bunu çeyrek çevirdiğimde bunun yarım derece kamberinin arttığını biliyorum. Hani çok acele olduğunda ya da e, antrenman sırasında fazla zaman kaybetmeden bir şeyler denemek istiyorsanız onu, yani turnbuckle'ları o düzende koyabilirsiniz ve hani hepsini ne tarafa çevirdiğinizde ya da ileri doğru ittirdiğimde kamberin artacağını biliyor olacağım. Bunu aynı şekilde şeyler için, steering linkleri için de yapıyorum ben ki onları da çevirdiğimde toe in'i, toe out'u azaltıp arttırdığımı biliyorum. Ee, şimdi bu dört derece. Bunu geriye çekiyorum ki kamber azalsın. iki. Önde de arkada da ikiye ayarlıyorum kamberi. Tamam. Bu, ee, şimdi öne geçeceğiz. Şimdi ön taraf için aynı zamanda kumandayı açmamız gerekiyor. Çünkü e, önde caster olduğu için eğer steering açısı yamuksa kamber de değişir. Yani caster'in olayı budur zaten. E, ve aynı zamanda toe out'u da ayarlamamız lazım ve E P A'yı da ayarlamamız lazım şey için. E, arabanın düz gidebilmesi için. Yani onu da göstermiş olalım. Şey, e, wet trimleri falan, onları çoğu kişi yanlış yaptığını düşünüyorum. Bu da faydalı olur. Ha, şimdi birkaç bir şey söylemem lazım öncelikle.
Ee, şimdi şu linkin uzunluğu var değil mi? Bu linkin uzunluğu öyle bir olmalı ki e, servo horn yere dik durmalı değil. Çoğu kişi böyle biliyor ve manuelde de sanırım bu yanlış yazıyor. Manuelde diyor ki şu, yani steering sisteminin ne-, nerede orada, ortada olduğunu şuradan görüyoruz, tamam mı? Şu şimin olduğu, yani bu bolun olduğu yer tam ortadaysa steering sistemi tam ortadadır.
Herkes.
Bu bir. Bu tam ortadayken bizim servo hornumuzun yere dik olmaması gerekiyor. Aksine bununla bu link birbirine dik olması gerekiyor. Yani bu kinematik, e, şeyden dolayı hani servo sağa ve sola giderken iki tarafa da aynı hızda başlayabilmesi için, yani mesela kumandadan curve veriyoruz, işte exponential. Eğer bu, e, yani araba düz giderken bu link yere dikse ve buna dik değilse o zaman bir tarafa artı exponential, bir tarafa eksi, eksi exponential gibi olmuş oluyor ve biz bunu istemiyoruz. Tamamen simetrik olması için biz bu linki öyle bir ayarlayacağız ki bu nokta düz dururken, e, bu ve bu birbirine dik olacak. Yani bunu biraz göz kararı yapmak gerekiyor. Çok da kolay değil açıkçası ama yani önceki tecrübelerimden ya da kendi arabamla kıyaslayacak olursam benim, e, bu linki biraz daha kısaltmam gerekiyor. Yani şu servo horn biraz daha açılı durmalı şeye, e, ortaya doğru. Bunu biraz kısaltıyorum öncelikle.
Düz olmadı. Düz düz ayarlayın.
Anlamadım ben bunu.
Düz olacak, düz olacak.
Şimdi şey, servo horn böyle durmamalı.
Düz durmamalı.
Nasıl olmalı?
Böyle durmalı.
Bu tarafa doğru yapış.
Yani servo horn bu linke dik olmalı.
Hmm.
Bu link de yere paralel olmadığı için servo horn'da, yani şöyle düşünün. Biz bunu istemiyoruz. Biz bununla bunun birbirine dik olmasını istiyoruz. Yani şöyle.
Hı. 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 Şimdi anladım.
Böyle olmasını istiyoruz. Bu sıradayken, e, araba tam ortalı düz gidecek.
Evet.
O yüzden biraz kısaltıyorum bunu. Şu an dik gibi. Bir yandan da şöyle bir detay daha var. Şuraya, e, olabildiğince şim beslemeye çalışın. E, ha?
Nereye? Nereye?
Uzunluğunu.
Ha.
Şu, şu maviler var ya, mavi lacivert.
Tamam.
Bunu aslında biraz daha arttırmak daha iyi olabilir. Şu linkin de biraz daha paralel olmasını istiyoruz.
Yani ne kadar dik olursa.
Yani benim arabamda şöyle görmek
Bu açı değil.
Evet, evet, evet.
isterseniz.
O ne kadar düz olur.
Aynen. Yani evet, yani benim bir yandan da servo horn'undan dolayı, yani bununki biraz daha önde başlıyor.
Oo, sende bayağı bir şey var. Tek açı. Hmm.
Ha, offsetli.
Mesela bak senin dümdüz.
Bunu yaptıktan sonra şimdi kumandamızı tekrar açıyoruz. Şimdi Şimdi e, öncelikle bunları ya da e, trimleri, E P A'ları ayarlamadan önce ilk yapmamız gereken şey subtrim. Subtrim ne? Subtrim yani normal trimden bir farkı var. Subtrim diye yazılır kumandalarda. E, subtrim'i değiştirdiğinizde atıyorum, şimdi şöyle anlatabilirim bunu. Mesela e, şunu bir şöyle kenara koyayım. Şimdi diyelim ki center'ımız burası. E, sıfır noktası olsun. Şu an hiç trim yok. Sub trim de yok. Normal trim de yok. İşte bu tarafa on birim gidebiliyor. Bu tarafa on birim gidebiliyor. Tamam mı? E, sub trim yaptığımda ben e, sadece center'ı değil, aynı zamanda endpoint'leri de değiştiriyorum. Yani mesela ben subtrim'i öyle bir yaptım ki şu iki birim şu tarafa kaysın. Şöyle kaydı diyelim iki birim. E, bunu yaptığımda otomatik olarak endpoint'ler, yani full noktalar da iki birim aynı tarafa kayar.
Kayar.
on iki oldu burası. Burası da sekiz oldu diyelim ki. Bunun şöyle bir güzelliği var. Eğer siz bunu yapmazsanız da sadece trimle yaparsanız bir noktadan sonra eğer trim'i çok fazla yaptığınızda e, trim ne yapar? Bu arada onu da gösterelim. Normal bu sub trim, bu normal trim. Normal trim ne yapar? E, bunlar hep sabit çakılı kalır. Siz sadece bunu oynatırsınız.
Dolayısıyla dönüş mesafeleri dar, bir tarafın daha dar olur, bir
Değişir.
Evet, yani daha dar olabilir diyelim.
tarafın daha çok olur.
Trim mesela normal sıfırdır. Sadece bunu koyarsınız. Trim normal trimle buraya gelir center'ınız. Artık araba düz gider diyelim ki ama e, burada o, çok az mesafe kalır. O da atıyorum bir tarafa yeteri kadar dön, dönememenize neden olur. O yüzden ilk başta subtrim ayarlanıyor. Onu şu orta nokta, e, orta ball joint. Şimdi kumandayı tekrar geri açıyorum. E, şu nokta ortaya gelecek şekilde subtrim ayarlayacağım şimdi. Nerede subtrim?
Yani linklere dokunmadan önce.
Kumanda fiyatlarını
Linklere hiç dokunmuyorum ben. Çünkü linkleri sen nasıl değiştirirsen değiştir. Şu nokta ortada değilse
Kayıttadır.
Çok bir anlamı yok.
<laughs>
şimdi bu trim'i düzelttim. Şu nokta, yani ana center diyelim ona. O şu top deck'in tam ortasında olmalı. O bir. Onu yaptıktan sonra şimdi ee, şeylere bakmamız lazım. Nedir adı? Toe'lara bakmamız lazım. Ve hani e, artık ana center'ımızın tam ortada olduğunu bildiğimiz için yani öyle bir ayarlayacağız ki şu iki linki, e, ikisi de şeye gelecek. Yani aslında eşit uzunluk olmalı teoride. Hafif yanılgı payları da olabiliyor ama çok önemli değil şimdi.
Ha?
Setup station'a indirime girdi.
İyi sabahtan aldık.
Şimdi, şimdi tekrar açıyorum. Tabii gaza basmamak önemli şu anda. Basarsam sıkıntı <laughs> yaratıyor.
Zorlanın.
Şimdi toe'yu ölçeceğim.
Dükkan personeli olarak.
Şu an burası iki derece falan out. iki iki buçuk arası oynamayla beraber. Hatta üçe üç buçuğa geliyor. Burası sıfır. Yani bu mantıken bana diyor ki şu link daha kısa. Bir ölçelim gerçekten doğru mu?
Evet.
Çünkü benim steering'imin tam merkezde olduğunu biliyorum. Yani arada bir fark varsa bu servonun kaçıklığından ya da steering'in tam ortada olmamasından değil, sadece bu linklerle alakalı.
Linklerden.
Yani zaten göz kararı bile görebiliyorum. Burası daha kısa gözüküyor. Bura yirmi üç nokta sekiz. Bura burası burası yirmi beş nokta üç. Yani bunu şimdi biraz kısıp şimdi ne tarafa kısacağız? Şöyle mi? Benim arabada nasıldı? Şöyle. İşte bunları hep bu tarafa ittirdiğimde kısaltacak şekilde yapıyorum.
Düzgün tarafa korsan
Sonra bir daha düşünmeme gerek kalmıyor. Bunu da açacağım biraz. Bir daha açayım.
ara, araba
Ee, toplamda bir buçuk toe'ya ayarlayacağım. Ee, bunu...
Toplamda.
Hayır pardon.
Ha.
Adam başı bir buçuk.
Yani her taraf bir buçuk.
Sağ bir buçuk, sol bir buçuk.
Aynen. Yani toe'nun artması arabanın kullanımını çok kolaylaştırıyor. Bunu fark ettim.
Evet.
Hani iki, iki buçuğa kadar bile çıkabilirsiniz ama bu sefer biraz steering kaybı olmaya başlıyor. Heh, oldu. Tamam.
Bir buçuk bir buçuk.
Bir buçuk, bir buçuk. Ha, şimdi kambere bakacağız. Kambere de yine düzken bakacağız ki, e, değişmesin. Kamber iki buçuk, iki buçuk, üç gibi gözüküyor. Onu da şöyle yapacağım.
sıfır iki
İki.
iki. Tamam, bu da oldu. Şunu biraz açayım. Yani şöyle. Negatif. Aha.
O kadar onda herhalde söyleme gerek yok.
Şimdi kamber doldu. Şimdi arabanın hani ayarlanabilir ayarlarının hepsini bitirmiş olduk. Bir final bakışı atacağız. Onda şöyle setup jantları var. Ben onlarla yapıyorum. Yani arabanın gerçekten artık mükemmel dümdüz gitmesini istiyoruz. Yani şu an koysak güzel gider bayağı araba.
düz gider.
Ee, ama yani iyice mükemmel mi gerçekten diye bakmak istiyorsanız şöyle bir yöntem var. Onu da göstereyim herkese. Yani bu olmasa bile normal lastikle de yapabilirsiniz ama normal lastik esnediği için görmesi kolay olmayabiliyor.
Evet, bu daha
Bu, bu direkt yani silme direkt yani daha pis gerekirse.
Arkadaş madem var böyle alet kullanacak ya.
Araba hazır. Ee, önemli olan şimdi burada küçük delikler var. Ee, tamponun hemen arkasında hani daha küçük bir iki milimetre deliği, evet delik, denge deliği.
Denge.
Oraya bir bir buçukluk alyan koyuyorum. Yavaşça kaldırıyorum. Şimdi önemli olan bununla bu aynı anda yerden kalkmalı. Eğer ka- yerden aynı anda kalkmıyorlarsa preload'ları, hani ride height'ta daha kaba bir hesap yapmıştık. Onları şimdi fine tune edeceğiz. Arabayı bastırıyorum. Kaldırıyorum yerden. Yani bayağı eşit kalkıyor. Zaten bir şey yapmama gerek yok. Ama araba güzel
Araba çok iyi.
Bu elektronik o dört tekerlek konulan station bununla yapılıyor değil mi?
oldu demek oluyor bu. Şimdi buna bakacağız. Allah. Yani eğer arkada bir sıkıntı varsa onu önden düzelt.
Kullanmadım.
Şimdi şöyle bilerek bozalım birazdan setup'ı.
Elektronik hani dört tekerleğin altına koyduğumuz şey.
Buradan kaldırdığımda ha, burası bozuk. Şimdi bu tekerlek ilk kalktı.
Yani bunun yerine o daha hızlı.
Yani diğeri hala yere değerken bu değmiyor. Bu demek oluyor ki biz burayı bastırmalıyız. Bunu nasıl yapacağız? Çaprazındakini sıkarak.
Oh.
Bunu, evet.
Amortisörü.
Enteresan.
Bunu da gevşettim.
Peki yükseklik değişmiyor mu bu sefer?
Ö
Azıcık değişiyor, o önemli değil. Önemli olan burası.
Aha.
Allah Allah.
Tekerleğin eşit kalkması çok daha önemli.
Aynen öyle. Yani şurası beş ikidir, bura beş dört dokuzdur. O önemli değil ama bunlar eşit kalkıyor mu o çok daha önemli.
Bu daha
Eğer zaten e, yani eşit ride height yaptığınızda eşit kalkmıyorsa bunun tek bir sebebi var. Ya tweak vardır ama onu da düzelttik.
O yoktu, gördük.
Onun dışında ağırlık balansı eşit değilse ondandır.
Veya süspansiyon boyları belki de aynı boy değil şu anda. Çünkü bir taneye baktık.
O da olabilir, evet. Şimdi bakıyoruz. Fark azaldı ama hala var. Biraz daha sıkacağım burayı. Burayı da biraz gevşettim. Bir daha bastırdım. Aa, çok az kaldı. Biraz daha sıkacağım. Biraz daha gevşettim.
Evet.
Biraz daha. Yani şimdi burada preloadlar eşit kalmadı gibi gözüküyor. O çok önemli değil. Önemli olan burada eşit kalkması. Artık eşit kalkıyor.
Evet.
Tamam. Araba artık simetrik ve yarışa hazır.
Bir daha bir yüksekliğe bakabilir miyiz şimdi? Ne, ne kadar değişti?
Bakalım. Tamam. Yani bunları yapmadığınızda hani düz gitse bile mesela bir viraja girerken içe atıyor, çıkışta e, önden kayıyor ya da diğer virajda yani çapraz bir şekilde e, şey asimetrik e, denge gösteriyor.
Dönüş farklı çıkar.
O onu elimine ettik. Ha, bir de yüksekliğe bakacaktık şimdi. Ondan sonra artık şeye geçeceğiz. E, ikinci aşama setup'lara. Hani neyi ne zaman yaparız? Ne gibi e, pistte
Ne etkisi olur?
Ne etki olur, ne, yani kendi isteğimiz için ne yapmalıyız falan filan. Zaten arkanın değişmemesi gerekiyor. Bir daha bakalım da. Yine beşten biraz fazla.
beş iki idi zaten.
Yani hafif tıklı var. Bura
beş dört.
beş.
beş.
Burası da bu beşten biraz fazla. Bu silme beş yapmıştık. beş nokta bir iki falan olmuş.
Yani çok bir fark olmadı yani.
Ama yani şey beş dakika mola.
Evet.